Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uTorrent hızlandırma ayarları yapacağız. Tabii ki de indirme hızlandırma ayarları. Programımıza giriyoruz. Programa girdikten sonra C T R L P tuş kombinasyonuyla tercihler menüsünü açıyoruz. Tercihler menüsünden bant genişliğine geliyoruz. Bant genişliğini bendeki gibi yapın arkadaşlar. sıfır, sıfır, iki yüz elli ve dört olmak üzere bakarak yapın. Yaptıktan sonra arkadaşlar BitTorrent'e gelin. BitTorrent'te gideni zorlu yapın. Şöyle göstereyim. Giden zorlu yapın gideni. Şu sağ taraftaki tiki de işaretleyin. Zaten işaretli olacak, dokunmayın. Kuyruklamayı benimki gibi yapın. Kuyruklama eğer muhtemelen böyle olması gerekiyor sizde de. Orijinalinde. Değilse yine benimki gibi değiştirin. Kuyruklamadan gelişmişe geliyoruz. Burada B en üstte zaten var. B T Allow Same diye bir şey var. Onu yanlış olacak. Siz onu, yani biz onu doğru diye değiştirdik. Sonra sağ üstteki arama filtre kısmına R S S nokta yazın. Ee, üç tane şey kalıyor geriye. E, en alttaki R S S update interval diye bir şey var. Onda on beş olacak değeri. Biz onu on beşten yirmi yapıyoruz ve ayarla butonuna basıyoruz. Butona bastıktan sonra sizde uygula şeyi açık olacak. Tiki. Ee, ben de açık değil. Siz ona tıklayın ve ondan sonra tamama tıklayın. Bu kadar arkadaşlar, ayarlarımız bitmiştir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.